Yok hani.
Yo ne alaka ya?
7 kişi A'da duruyoruz. 7 kişi.
Bak bekle bekle.
Karşı takımdan da bir kişi bize A'yı savunuyor.
3, 2, 1.
Bura. Çocuk adamlar. Yalnız ben
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Oha amına koyayım be. 5 atan.
Ananın amı. Adam Heaven'a çıktı.
Spike yerleştirildi.
Ya
ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar o FF'i yazdı ya bak o sihirli kelimeyi yazdı ya. Adamlar birden nasıl girdi gördün mü sayda?
Dans etmek istiyorlarsa kadın benden.
Ben full isteyeceğim oğlum.
Bizim Balkan'a.
Bir anlatsana bir
Seni de hedef alıyorum.
Var mı bana alan?
İste iste.
Oğlum biri ben değilim ki seni de hedef alıyorum.
Var mı bana alan?
İste iste.
Abi bazen öyle olur, bazen öyle olur. Bazen öyle olur, bazen öyle olur.
İki OP mi yapacaksın?
Tamam da iste o zaman çabuk.
Yok istemem zamanı.
İsterdim bu arada. Bunu 10 kere isterdim o saat. Abi
Bura yine.
Ben sen değilim.
Spike B'de düştü.
3 başlattık adamları ya.
Kurdu.
Spike yerleştirildi.
Heaven'a dash attı ya galiba abi.
Sessiz sessiz.
Jet Heaven'da ya.
Silah var.
Kız.
Bir düşman kaldı.
Side'da side'da. Ananız kim Heaven'da? Opim alsana, opim alsana Mami.
Neredeydi?
Abi şeyde Heaven'da, Heaven'da. Ömer beklesene. Ömer bekle.
Alınmış ya OP.
Yok yok yukarıda.
Tek OP yapalım ya.
Yok yok al al son el.
Oğlum 2 OP ne?
Ana oğlum bulamıyorum lan.
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Ben kullanacağım ya.
Bana maçı sattırma boşuna.
Valla satarsan sat amına bir kere OP kullanayım salla ya.
Tamam, o, abi bana ne, kendi paranla al. OP dropla bana o zaman.
Tamam bir iş şey yapsana.
Abi OP
Param yetmiyor.
Var mı bana alan?
Umurumda değil. Benim OP'mi ya ver. Bak al şunu ver benim OP'mi. Abi ver. Al ver.
Bir tane vurayım vereceğim. Bir tane vurayım.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Evet fotoğrafını gördüm, attığım fotoğrafı da. Kanka.
Abi bu kadar.
Çekilin yolumdan.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ulti bana geldi lan. Evet, vuruşu gördüm.
Yok.
Smoke içi var.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oo abi.
Sakin ol. Ne yapıyorsun?
Okey bizim Ya yine bulamadım.
Ulti ulti. Ulti kullanıyor.
Ağlamayana geliyor tut.
Adeta adamlarla dans eder gibi.
Taraf değiştiriliyor.
Klasik atsana dayı.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum.
Beyler biraz hızlı bitirelim, dışarı çıkacağım ya.
Hacı abi. Ghost oynayayım mı klasik mi oynayayım?
Baba seyirci oynuyor baba seyirci oynuyor.
Ben klasik oynayayım.
Bulamıyorum abi.
Abi bu ne entry'ler yerlerde ya.
Haklı bu arada. Ghost istesene de Ghost isteyin, Ghost isteyin.
Var mı bana alan?
İstesin de
Silah verebilecek var mı bana alan?
Burası. Güzel bak.
Bende Ghost Most yok oğlum. Hayır maymun var ya.
Dolduruyorum.
Köre abi sen bizim köre oturur musun hocam?
Sık da klasik mi vereceksin yani?
Sabaha kadar.
Tak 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 kapıda kim var?
3, 2, 1.
Gerek yok.
Vol atarız, Vol atarım istiyorsanız.
Burası.
Yo
At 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 at. At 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 at.
Sesleri salıyorum.
Gel gel
Bekle.
Abi girin abi.
Burası.
Ne bol atıyorsun oğlum? Burası açık ya oğlum.
Sağ ol.
Dalga
Duvar kuruldu.
Koru koru beni. Kırıyor bak duvar kırıyor.
Kurmuyor kurmuyor. Şu an.
Spike yerine geri dönemeyecektik Polat'a.
Gel gel B'ye girelim.
Teşekkür ederim valla. Ver Spike ya.
Aha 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 oo.
Git git.
Spike taşımıyor.
Ahmet.
Var mı izleyen lan Yunus şu an YouTube'da?
Ahmet.
Midden vura vura geleceğim
Şerif şerif şerif.
Silah verebilecek var mı? Gizlice bakmak yok. Bomba.
Sağ tarafta sarstı.
Tut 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 tut. Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum beni ne tuttu lan öyle adam?
Spike B'de düştü.
Niye bana bakar ki bu çocuk ya?
Evet evet.
Bak ölecek şimdi işte.
Link versene bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Timing'i gördüm.
Helal helal. İkisi de oradaydı.
Backside backside. Şuradaydı.
Biri soluna geç.
Bana Instagram'dan link atsana.
Beşli bela.
Şaka mı ya?
Ömer timing gördün mü?
Ah yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Oğlum adamları zorbalama, adamları iyi kimse atıyor.
Yayın olmuyor ya.
Oğlum adam görmüyor musun? Dalga geçiyor amına koyayım. Başta bu arada en yukarıya çıktım.
Sen
Phantom var mı Phantom? Phantom var mı Phantom?
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Karşı takım full susturmuşum ama ben de diyorum niye ne zamandır ya.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Duvar çekti bak yine. Bak,
ET'yi ver bana, ET'yi ver bana.
dur bekle oğlum. Benim alalım kim aldı?
Dur ya bu duvara kırana kadar.
Abi çık şuraya çık şuraya çık şuraya enter alacağız. Gel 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 çıkın lan şuraya.
Burası.
Duvar
Şuraya ben bakıyorum.
Bomba!
Girmeye çalışıyorum. Adamlar ben buradayım. Devam edin.
Bomba dostum yolda. A'da düşman görüldü.
Adam judge bekliyor bu arada. Adam info 14 9.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Hemen.
Selam. Gençleştim resmen.
Gelip
Dolduruyorum. Daha çok çalış. Dolduruyorum. Görevin daha bitmedi.
Bensiz yapamadınız.
Ömer oyna.
Bir düşman kaldı.
O da bitti.
Dayı ayarlayalım
Benim silahımı kim aldı?
40.
Gerek yok, pikleme.
Dolduruyorum.
Ömer. Abi 10 saniye.
Çok donuyor lan.
Benim UTM'i çalmışlar.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
No cash no money.
Şurada bir tikim olsaydı var ya çok güzel olurdu.
İste lan amına koyayım.
Para mı?
Donumu da vereceğim. <laughs> Yakın kalkan.
Teçhizat lazım.
Gel ben atayım, gel ben atacağım sen.
Ne dedi ne dedi?
Ya al şunu, ben bunu oynayayım.
Ya hayır hayır hayır, onu bana ver. Hayır hayır.
Ver bir el. Ver köşem ver o zaman.
Al şunu.
İzle Bantep o zaman.
Dolduruyorum.
Bomba!
Spike al, spike al.
Sis atıyorum. Bariyer kuruldu. Çanta yolda. Çanta yolda.
70 70 oynayın.
60 vurdum vay amına. Can verdi. Can verdi Sage orada.
Kanka backside.
İyi.
Clove ayrısı oyna.
A'da düşman görüldü.
Cypher Heaven'da duydum.
FPS drop yiyorsun çünkü.
Tam Clove ayrısı oynar ya.
5000 bitrate'i düşür.
Evet lan Cypher.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
İşte orada CT.
Ultin var. Bekle.
Alamayacağım.
Biti düşür.
Ultiyle oyna ya.
Bas ultini. Oğlum ulti niye sonra?
Ben son ellerde hiç oynayamıyorum. Ulti
Aa ulti at dedik ya.
Hayır ulti atsam bombayı atacaktım zaten şeye.
Vururdun ama ya.
Evet, bitrate'i düşür. Şu an çok fazla yük bindiriyorsun ekran kartına.
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Biri bunu alabilir.
Ben oynayayım, param yok sen. Oğlum Eko'yuz lan. Eko kalak bence bu.
Ben 4060'da 5000 bitrate veriyorum.
Eko kalak ya. Ömer şey şerif istesin de atsana Ahmet, şerif istesene.
Gel takas Gel takas.
Para yok.
Silah verebilecek var mı?
Bende hiç yok, hiç yok. Para yok. Vallahi hiç yok. Adam
Daha çok zarar.
Bu kısma bayılıyorum.
Öleceğim.
Gel şimdi uğraş ya.
Ben diyorum ya bitrate'i düşürelim diye.
İyileştiriyorum.
Ya shift yapsana, oyunu dondur, dondur aga. Oyunu dondur. Abi kal orada. Ben de seninle geldim.
Ses verdim, ses verdim, stop verdim.
Aklını sikeyim o zaman seni.
Sen de ses verdin.
Bunu duymazlar abi.
Nasıl duymazlar oğlum?
Abi neredeyim ben, onlar nerede?
Double'dan çıktım.
Duyulur bu arada. Eğer Heaven'daysa.
Bir tane de şurada var, şurada var.
Bekleyeceğiz abi, bekle. İyice bekle. Var hala burada.
Smoke düşsene şuraya Clove. Clove şuraya smoke düşsene.
Atla bakıyor.
Oraya değil oğlum, şuraya.
Burada bak pikliyor, pikleyin. 2 saat orada adam vardı.
Sarsım hazır.
Vay amına, sars tam vakit gelmedi.
Arkan geliyor Clove.
İyisin.
Son 30 saniye.
Yük yetersiz.
Heaven geldi.
Arkam infosu neyden geldi ses?
Yakıştıramadım.
Kaçmam lazım, koru beni.
Spike yerinde.
Geldi lan.
Şimdi bitrate birazcık şey yapar. Yoruyor ya. Yorduğu için o donma ondan veriyor.
Bir can, bir can.
Bekle beni, beni bekle.
Ultin var. Bu sefer ultini kullan.
Hani kullan, kullan, ultini kullan.
Ya biraz havamız olsun.
Bence at, Ömer at,
Sağ dip.
Bir düşman kaldı.
Sağ dip.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Her gün formunda
Date'le internet alakalı değil miydi? Yok yok.
Ya oğlum ben dürbünü silah kullanamıyorum.
Bakalım nasıl?
Sadece internetle alakalı değil.
Geldi çek Clove.
Versene vandalını ver.
Biri bunu alabilir mi?
Çünkü benim 50 megabit internetim var ve şu an 5000 bitrate'ten fazla bitrate'im.
Phantom istesen.
Silah verebilecek var mı?
Ya da Vandal iste, Vandal. Phantom.
Silah verebilecek var mı?
Ver, Vandal ver.
Şu an 5000 bitrate'mişim ben. 5000'den de fazla verebilirim ben.
Bu hikayede yalan Ahmet oldu ama.
Titriyecekler.
Onun ne işi vardı oğlum?
Göremeyeceksiniz.
Bomba.
Smoke yok mu kanka?
Hazır.
Yani çok erken girdim.
Şimdi eğlenme sırası bende. Burası.
Dur.
Patlatıyorum.
Spike kuruldu.
Clove ölmeyin ama.
Heaven'da bir daha.
One more heaven.
Bir düşman kaldı.
Evet. Helal.
Bu gidişle kefen yetmeyecek.
Gözlük ne alaka? Artistik bizde şeyden yani.
Bir tek bana kaldı abi.
Babadan miras ya.
Son
Taraya taraya el aldım.
Vallahi ben de.
Teçhizat lazım.
Benim babam da yayıncı, anladın mı?
Teşekkürler.
TikTok'ta.
Teşekkür ederim.
Dayı OP atsana bana.
Biri bunu alabilir.
Sürpriz yayınları yapıyor. Sürpriz.
Ya şu salağa OP vermeyin, oynayın.
Son al. Vallahi oynayayım. Bak oynayamazsam gel beni döv.
Yemem la.
Ahmet atla. Ahmet at lan.
Teşekkürler.
Ahmet at.
Ahmet baba demişler baba.
Bomba dostum yolda. Bomba!
Ne görecekler?
O backside'da vurdu bana.
Hayır.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Amına koyayım, korkudan onu attım ya.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ben kaçtım. Hadi görüşürüz.
Saldıranlar kazandı.